Herkese merhaba arkadaşlar. Toptan Katalog kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Şok'un 5 Mayıs çarşamba günü gelecek olan aktüel ürünlerini inceleyeceğiz. Videoya geçmeden önce video like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şok'a gelmesini istediğiniz ürünleri de yorumlarda belirtebilirsiniz. Hemen ilk ürünümüzden başlayalım. Esse'den emaye derin tencere var, 26 santimlik 149 TL. Bu da Esse'nin emaye Ultimate çaydanlığı 1 litrelik üst demliği, 2.1 litrelik de alt demliği bulunuyor, 159 TL. Döküm basık tencere var, 26 santimlik 3.5 litrelik 129 TL. Bu da 24 santimlik 4.6 litrelik 129 TL. Döküm tava var, 26 santimlik 99 TL. Baştan belirtelim, tahmin değil gerçek katalogtur. Resmi sitelerden alarak sizlere sunmaktayız. Çelik çay seti var Sinbo markasından 1.7 litrelik su ısıtıcısıyla birlikte 169 TL. Homement markasından Türk kahve makinesi var, 2 yıl garantili 279 TL. Titiz'den bıçaklık seti var, 6 parçalık bıçak setiyle 59.90'dan geliyor. Sürahi var pembe kapaklı 1260 cc'lik 16.95. Çukur tabak var 22 santimlik 12.95. Bu da pasta tabağı 10 TL. Üçlü su bardağı var 425 cc'lik 16.95. Çay seti var 12 parçalık 39.95'ten geliyor. Videoya hala like atmadıysanız lütfen like atın ve kanalımıza abone olun. Abone olduktan sonra yanda çıkan zilin üstüne basıp tümünü işaretlerseniz her gün attığımız videolardan ilk olarak sizler haberdar olabilirsiniz. Delta'dan çaydanlık var orta boy 149 TL. Yuvarlak metal baharatlık var 12.95. Üçlü dikdörtgen metal saklama kabı var 34.95. Dalgalı tepsi var, adet fiyatları 10 TL. Esse markasından seramik tabanlı ütü 2500 voltluk 169 TL. Apro markasından profesyonel saç kurutma makinesi 2200 voltluk 109 TL. Braun'dan epilasyon cihazı var 169 TL. Saç düzleştirici var Rax markasından 59.90. Safir'den üçlü koltuk var 699 TL. Polaris markasından kadınlar için ayakkabı var 37, 38 ve 39 numaralarında 59.90'dan geliyor. Katlanır yatak var 90 x 190 santimlik 269 TL. 4 kişilik masa takımı var 799 TL. Kadınlar için terlik var Gezer markasından 36 ile 40 numaralarında beden yeri bulunacak 29.95'ten geliyor. Çift kişilik pike takımı var 119 TL. Kadınlar için düğmeli pijama takımı var medium, large ve XL bedenleri bulunacak 49.95. Nescafe'den Classics var 200 gramlık kahve matte hediyeli 24.75.
Likit mat ruj var 10.90 adet fiyatları. Eyeliner var 8.95. Süngerli aseton var 75 mililitrelik cam şişe içinde çilek, limon ve parfümsüz kokuları mevcut olacak. Adet fiyatları 6,5 TL. Piril'den bulaşık sıvısı var 750 mililitrelik 9.35'ten 6.95'e düşüyor. Palette'den saç boyası çeşitleri var. Adet fiyatları 16.90'dan 12 liraya düşüyor. Şimdi de 25 TL ve üzeri alışverişlerinize geçerli olacak indirimli ürünlere geçtik. Omo'dan siyahlar için sıvı çamaşır deterjanı var 1950 mililitrelik. Kampanya 5 Mayıs'tan 11 Mayıs tarihine kadar geçerli olacak. 42.90'dan 25 TL'ye düşüyor. Bu da son ürünümüz arkadaşlar. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoya hala like atmadıysanız lütfen like atın ve kanalımıza abone olun. Şoka gelmesini istediğiniz ürünleri de yorumlarda belirtebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.